Evet Tonguç, senle beraber duyu organlarımızın sağlığına hazır mıyız Tonguç? Polen Gürkan.
Hazırım diyorum dünden.
Ne bir biçim isim koymuşsun <laughs> Polen Gürkan diye.
<laughs> Polen dedesinin ismiymiş hocam.
Hay Allah.
Çok çiçek gibi aile.
Tebrik ederim seni. Sema Göktaş hoş geldin. Hüda Nur Duru hoş geldin. Arkadaşlar yerlerimize oturalım. Osman'ın maşallah 19.000 kupası varmış bu arada, onu söyleyeyim.
Oo.
Hocam derse geçelim artık demiş Eyüp Mete. Geçtik evladım senle beraber. Bugün duyu organlarımızın sağlığı için neler yapabiliriz? Bir göz doktoru olsaydın çocuklara göz sağlığı konusunda hangi tavsiye verirdin? Onlara bakacağız Tonguç'um. Gerçekten de bizim en önemli organlarımız aslında gözümüz, kulağımız, burnumuz, bunlar sayesinde hayatın zevkini alabiliyoruz Tonguç'um.
Kuyruğumuz?
Gerçekten bir şeyleri görünce, bir şeyleri duyunca, bir şeyleri güzel bir müzik dinleyince, güzel bir koku duyunca, yemek kokusu ve benzeri. Aynı zamanda Tonguç'um güzel bir şey görünce hayattan zevk alabiliyoruz. Hayatın anlamını, şu andaki bu dersi bile anlayabiliyorsun Tonguç'um. Dolayısıyla acayip önemli. Peki biz bunları nasıl koruyalım? Yani ama ne olacaksa olsun kardeşim, hiç de önemi yok falan filan diyerekten har vurup harman mı savuralım bu kadar bizim için?
Aman. Of ya.
Tonguç Erem'im, sana bir gün bir adam gelse ya Tonguç'um senin iki gözünü almak istiyorum. Ne kadar para istersin dese kaç lira verirsin?
Evet. Kredi kartıyla mı peşin mi alacaksınız?
Peşin alacak. Direkt hala havale yapacak. EFT yapacak.
Kaç milyon isterim?
Evet, kaç milyon verirsin? Kaç milyon verirsin?
Düşüneyim. Hiç vermem hocam, manyak mıyım?
Vermezsin. Yani trilyonlar verse adam sana.
Dünyayı verse gene vermem.
Düşünsene, iki tane gözünü alıyoruz, kusura bakma, teşekkür ederiz.
Dünyayı verse vermem.
Harika. Dünyayı verse vermez. Kimse şu anda iki göz için 500 trilyon dolar verseler sana vermezler.
Peşin nakit ama.
Ya peşin ama birazcık <laughs> tabii 500 trilyon dolar yoktur da.
<laughs>
Ama şunu demek istiyorum Tonguç Ermen bak.
Tırnağım için vermem ben.
Burnun için veya işte burnunu koklama duygun gidecek. Sana 1 milyon dolar vereceğiz. Ya istemezsin ki o güzel yemeklerin kokusunu almak.
Bana ne?
İşte biz bunları peki bu kadar büyük bir aslında bizim için hazinemiz varsa biz bunları korumalı mıyız?
Servetimiz var. Evet.
Evet, korumalıyız. Bütün büyük insanlar akıllı insan.
Ben sigortalattım hocam.
Aynen.
Burnumu, gözümü sigortalattım.
Bak mesela çok güzel bir laf söyledin. Şu anda deprem sigortası yapıyor muyuz? Allah korusun bir şey olur diye hayatımızda hemen bir mesela büyük iş yapılan yerlerde mutlaka mesela Boğaziçi Köprümüz var ya, mutlaka sigortalı o.
Evet.
Allah korusun bir şey olursa ona o sigorta firması ödeyecek gibi gibi birçok şeyi insanlar değerli gördükleri her şeyi sigortalıyor. Mesela şu anda ben sesimi sigortalattım da hocam. Sesime bir şey olursa evet sigortadan para alacağım.
Aa.
<laughs> Tabii ki. Olsa kaçacağım Maldivlere.
Aa, ünlü şarkıcılar da hep böyle saçlarını falan,
Tabii ki. Hayır, şaka yapıyorum tabii ki. Öyle bir şey sigorta ama bayağı bir insan, ünlü şarkıcılar da seslerini sigortalatıyor. Ne bileyim.
ayaklarını sigortalatıyor.
Aynen, bir sürü şey yapıyor. Dolayısıyla biz de aslında kulak sağlığımızı, göz sağlığımızı, burun sağlığımızı, ondan sonra dilimizin sağlığını korumak için Tonguç Erhan Bey belli sigortalar yapmamız gerekiyor.
Ben
İşte sana bu sigortaları anlatmak istiyorum. Şimdi bazı göz hastalıklarına bakınca miyop bir göz hastalığıdır. Hipermetrop, şu anda benim de mesela miyopum var. Birazcık da astigmatım var mesela. Onu da söylemek istiyorum sana.
aa.
Miyop ve astigmat karışık var bende.
Bu kaç hocam?
7 herhalde.
Doğru bildiniz.
Tebrik ediyorum size. Peki Tonguç abi bu kaç evlat hemen söyler misin?
Bu 4.
Bravo, tebrik ediyorum seni. <laughs> Allah. Ya bravo, tebrik ederim seni. Miyop, hipermetrop, astigmat bunlar aslında mesela uzağı görememe. Uzağı görememe. Ondan sonra Tonguç Evladım bu nedir? Yakını görememe hastalığı. Daha doğrusu hastalık değil ya. Böyle rahatsızlık diyelim. Hani tam hastalık gibi değil bunlar aslında. Astigmat nedir Tonguç Evladım?
Ben astigmatım hocam mesela.
Bulanık görme mesela bu da. Şimdi buradaki aslında problemler göz kusurları diyelim bunlara. Hastalık demeyelim. Kusurları. Bunlar aslında mesela şaşılık da göz kusuru. Bunlar Tonguç Evladım aslında insanların hayat kalitesini olumsuz etkiliyor. O yüzden mesela ne yapıyoruz? Miyop için kalın kenarlı mercek, hipermetrop için ince kenarlı mercek, astigmat için işte farklı mercek türleri kullanılaraktan bunlar iyileştirmeye çalışıyor. Bu arada arkadaşlarımız neler diyorlar onlara da bakalım. Tonguç Evladım Orman, Omran Gamer.
Erdem Başar miyopmuş hocam.
Tebrik ediyorum. Evet Erdem Başar sende de miyop varmış. Tebrik ediyorum. Aynı taraftayız.
Ben astigmatım Erdem.
Aynı zamanda Mehmet Buğra Salman tebrik ediyorum. Mehmet, hangi kitabı alayım demiş. Evladım bir sürü kitabımız var.
Taktikleri alsın değil mi hocam?
İstediğin kitabı alabilirsin. Tak- tik-li, Zoru Bankası hiç fark etmez. Şimdi bak, sağlığımız için yapacak şeyler gözümüzü temiz tutmamız gerekiyor. Yani temizlik zaten her şeyin önemli. Zaten şu anda herkes temizliğe odaklanmış durumda, merak etmeyin. Aynı zamanda başkasına ait havluları kullanmamamız gerekiyor. Çünkü oradaki göz problemi varsa, mikroplar varsa bizim gözümüze geçebilir. Çünkü havluyu bayağı bir gözümüzün içine sürüyor.
Ben başkasının bornozunu asla kullanmam.
Tebrik ediyorum. Ne alakası var? Havlu dediğim şey yüz, el yüz havlusu. Başkasına ait lensi veya gözlüğü takmamamız gerekiyor. Lens takmak tam bir uçuk bir şey gerçekten de. Hayatımda başkasının lensini takan...
Ben başkasının takmadığı için asla kullanmam.
Gerçekten acayip bir şey. Başkasının lensi asla kullanılmamalı. Gözlüğü de kullanılmamalı ki oradaki mikroplar ve benzeri sana transfer olmasın. Televizyonu ve tableti yakından böyle dibinden yapmamamız gerekiyor. Mesela ben görüyorum temel o kadar yakın ki adam yani. Tonguç abi bir kere göz sağlığı için zararlı bunlar. Bunlar led ışık. Bu led ışık ne biliyor musun Tonguç abi? Led ışık normalde zararlı bir ışık. Ve biz bu kadar yakınımıza yaklaştırınca sanki çok dünyayı kurtarıyor. Halbuki gözümüze zarar veriyoruz. Ve aynı zamanda Tonguç abi tablet ekranına uzun süre bakmamamız gerekiyor. Yani belli bir süre mesela 15 dakika 20 dakika baktıktan sonra hemen böyle bir 2-3 dakika gözümüzü dinlendirmek için başka yerlere bakmamız gerekiyor Tonguç abi. Bir de Tonguç abi sürekli kısa mesafeye bakmadan göz kusurları ortaya çıkıyor. Kısa mesafeye bakmadan uzun mesafeye bakmadığımız için Tonguç Eren Bey gözümüzün merceği artık deforme oluyor. Normalde gözümüzün içinde kırılmayı sağlayan bir mercek var. Bu gözümüzün merceği çok iyi çalışmazsa sürekli aynı mesafeye bakarız. Mesela ben sadece şuraya bakarsam gün içinde o zaman gözüm bozulur, katılaşır bu mercek. Ve aynı zamanda yazma ve okuma sırasında gözümüz ile nesne arasında 25-30 santimetre mesafe olsun ki rahat rahat gözümüzün sağlığını koruyalım. Buraya kadar anladık mı Tonguç'um?
Anladım hocam.
Bu arada arkadaşlarımız göz sağlığını korumak için neler yapıyorlar? Ha bak mesela Gülcan Yılmaz'da miyopu varmış. Geçmiş olsun Gülcan'cığım ama sorun değil.
Aa.
Bu göz kusuru hastalık değil, merak etme.
Asya Başaran'da da miyop varmış Tonguç'um.
Aa, hepimiz miyopuz hocam.
Tabii hepimiz miyopuz gerçekten de. Hepimiz bir gün, evet tebrik ederim seni.
<clears throat> Sakaryalı Emre, Uğur Dinçer, Tülay Özbayrak, Funda Yakışıklı, Muhammed Yılmaz, Diyar Pro 250.
Tebrik ederim. Evet. Şimdi kulak sağlığına bakarsak, kulak sağlığında da zaten görme sonra duyma. En önemli şeylerden bir tanesi. İnsanın bilgi alma, hayattan bilgi toplama ve aynı zamanda hayattan zevk alma yerleri, organları aslında, duyu organlarımızdan.
Kulaklık çok önemli değil mi hocam?
Ne?
Ha, kulaklık anladım ben de.
Kulak evladım. Kulağımız ile ilgili hastalıklara baktığımızda işitme kaybı olabiliyor. Mesela Formula 1 yarışı vardı İstanbul'da. Ben ilk defa oraya gitmiştim. İlk yarışına gitmiştim. Ya bu nasıl bir ses? Herkes böyle şey takıyorlardı kulaklarını korumak için. Gerçekten de Formula 1 yarışında mesela yanlarda duran insanların kulaklarına böyle büyük büyük şeyler olur. Böyle büyük büyük kapatıcılar olur. Ne işe yarar biliyor musun? Oradaki sesten etkilenmesin diye. Çünkü eğer bunu açarsan işitme kaybı yaşarsın. Belli bir zaman duramazsın. Vertigo denilen inanılmaz berbat bir hastalık var bu arada. Kulağın içindeki yarım daire kanalları var ya. Ne yapıyordu yarım daire kanalları?
Evet hocam.
Aslında bizim Hayır, yarım daire kanalları Tonguç Eren Bey'im beyinciğimizle beraber dengemizi sağlıyordu.
YouTube kanalı.
Vertigo hastaları bu yarım daire kanalları bozuk olduğu için, problemli olduğu için dengesiz, ayakta duramazlar. Ve ayakta duramazlar. Sürekli kusacakmış gibi, sürekli bir geminin içindeymiş gibi hissederler. Bu da çok kötü bir hastalık. Kulak çınlaması da kötü bir hastalık Tonguç Eren. Aynen.
Çın.
Mesela çok büyük mesela yanında el bombası patladı. Allah korusun. <laughs> Niye öyle bir şey? Niye? Geçen gün öyle film izlemekten artık evde oturmaktan film izle.
Sürekli bomba patlıyor değil mi filmlerde?
Sürekli filmlerde de böyle bir bomba patlıyor. Bir el bombası patlıyor bilmem ne falan filan. İşte adamın kulağında el bombası patlıyor. Veya adamın yanında silahla ateş ettiler falan filan. Kulağa inanılmaz bir işitme kaybı yaşıyor. Hem de kulak çınlıyor böyle. Sağlığımız için yapılacaklar listemize bakalım. Bunlara bakalım. İşte saçmaladık gerçekten de. Artık çok fazla film izlemekten gerçekten kafayı yedik. Kulağımızı temiz tutalım Tonguç Eren Bey'im. Ama temizlik işleminde bak geçen gün ben de şöyle bir şey yaptım. Yanlış bir şey yaptım. Kulağımın içine Tonguç Eren Bey. O boru var, o şey var ya neydi? Temizlik, kulakla temizleme pamuğu.
Östaki.
Aynen kulak temizleme pamuğunu Tonguç Eren Bey birazcık fazla sokmuşum. <laughs> Ve sonrasında kulağım bir gün boyunca istisnasız ağrıdı. Çünkü kulağıma zarar verdim. Yani o kulağımın içini temizlemek için değil aslında. Doktorlar uyarıyor bunu. Kulağımın kepçesinin oralardaki...
Ben onunla burnumu temizliyorum hocam.
Hayır saçma, kulağımın kepçesinin içini temizlemek için. Kulak yoluna girmeyeceksin asla. Yani kulağımın kepçesi vardı ya, sonra buradan kulak yolu giriyordu. Yani senin o kulak pamuğuyla temizleyeceğin yer buralar olmalı. Sakın içeriye sokma o kulak pamuğunu. Çünkü Tonguç'tan benim. Tamam içerideki kirleri alıyormuşsun gibi hissediyorsun ama zaten o kirler buradan buraya doğru atılıyor. Ama sen bunun içine sokunca kulak yoluna hasar veriyorsun. Allah korusun kendine de zarar veriyorsun. O yüzden sadece buraları temizle. Yani kulak kepçenin etrafındaki o oluğu falan temizle, dikkat et. Yüksek sesli ortamlarda bulunmamamız gerekiyor. Mesela konserlerde çok yüksek desibel kontrolü yapılır. Desibelleri fazlaysa indirin indirin sesi derler.
300 500 300 500 300 500 300 500 300 500.
Kulağımızı darbeden, soğuktan korumamız gerekiyor. Neden biliyor musun? Kulak sadece duyma organı değil aslında. Hem içinde ufacık böyle zar gibi incecik bir yapı var.
Dünyadaki en küçük kemikler de var. Çöğü, çekiç örs, üzengi. O yüzden darbeden korumayız. Soğuktan korumayız. Hem de Tonguç'um yarım daire kanalları bizim dengede durmamızı sağlıyor. Vertigolu hastalar ne der biliyor musun? Ya galiba öleceğim derler. O kadar korkunç bir hastalık ki bu. O yüzden yarım daire kanallarımızı korumak da çok önemli. Kulağımıza su kaçtığında kulağımızı kurutmalıyız Tonguç Eren Bey. Kurulamalıyız. Çünkü Tonguç'um o suyun içindeki mikroplar varsa içerideki Allah korusun orta kulak iltihabına yol açabilir. Orta kulak iltihabı da aslında kulaktan sürekli akıntı olur. Bu insanlar da tıkaç olmadan havuza mavuza girmemeliler. Onu da söylemek istiyorum Tonguç'um. Ve aynı zamanda burun sağlığı. Burun sağlığı acayip önemli. Şunu unutma Tonguç'um. Herkes istisnasız şu anda bu dersi izleyen mesela bir sürü arkadaşımıza burnunu karıştırıyordur şu anda.
Evet.
Eminim bak ben sizi görüyorum. Evladım saçma bak. Burnumuz tıkanmışsa mutlaka suyla temizleyelim. Gidelim lavaboya, o pisliği yapmayalım Tonguç Eren Bey. Kulağımız, burnumuzu
Ama siz hocam polisakkarit şeker çok lezzetli demiştiniz.
Evet, tebrik ediyorum <laughs> evladım bak. Bak temizlik sırasında burnumuzu karıştırmamalıyız. Zaten otomatik olarak atıyor bunu vücudumuz. Burun kıllarını koparmamamız gerekiyor. Burun kılları acayip önemli. Neden biliyor musun Tonguç'um?
Neden hocam?
Aslında hava girerken nasıl bir filtre varsa bu burunumuz mesela diyelim. Bu burun kılları Tonguç Eren benim bu filtre görevini görüyor. Yani buradaki tozları mozları tutuyor Tonguç Eren benim. Bu tozlar burun kılları olmazsa içeriye kadar girer ve bizim ta içimize kadar burun kılcal damarlarımıza kadar ulaşır. O yüzden ne olduğunu bilmediğimiz zararlı maddeleri koklamamamız gerekiyor. Burası çok önemli. Zehirli koku. Koku nedir biliyor musun Tonguç'um? Koku aslında bir kimyasal maddedir. Kimyasal madde olduğu için. Mesela biz neden yemeklerin kokusunu alırız biliyor musun? Yemeklerin içindeki yağın kokusunu alırız. Mesela etin yağının kokusu falan. İşte bunların hepsi kimyasal maddedir aslında. Burnumuz tıkanmışsa mutlaka temizlememiz gerekiyor. Dilimize baktığımız zaman Tonguç Eren Bey'im. Ha bu arada şunu da söylemek istiyorum. Sinüzit mesela. Burun sinüslerinin dolması. Sinüslerimiz vardır burnumuzda. Nezle mesela. Zaten şu andaki korona da aslında
Nezlenin
nezlenin birazcık daha gripin akciğere inmiş hali diyebiliriz.
sert hali.
Dilimize baktığımız zaman Tonguç'um tat körlüğü olabilir. Sürekli bir tat aldığımız zaman orada körlük olur ve almayız.
Dil yarası, dil yarası.
Dil iltihabı da olabilir Tonguç Eren Bey'im. Dil iltihabı da aslında dilimiz böyle iltihap toplar. Yani böyle kötü şeyler, böyle akıntılar oluşur dilimizde. Allah korusun. O yüzden ağız temizliğimiz sırasında diş fırçamızla dilimizin üzerine dikkatlice arkadan öne fırçalayalım. Çünkü ne kadar dişlerimizi fırçalasak da dilimizin önünde bakteriler kalıyor. Ona çok diyelim. Çok soğuk ve sıcak yiyecekler yemememiz gerekiyor. Dilimizdeki tat tomurcukları zarar görüyor. Hatta böyle dilin yandığı zaman ne olur? Artık tad alamamaya başlarsın. Hatta o gün sana zehir gibi gelir. O çok sıcak bir şey içmişsindir.
Veya çok böyle yakıcı bir çorba içmişsindir. O zaman o gün sana hiçbir şeyin tadını alamazsın. Kimyasal maddenin tadına asla bakmamamız gerekiyor diyoruz. En büyük organımız da derimiz Tonguç'um. En büyük duyu organımız derimiz.
Aa.
Ve uyuz hastalığı olabiliyor Tonguç'um. Sürekli kaşınıyorsun.
Uyuz oluyorum hocam ya.
Uçuk hastalığı olabiliyor. Egzama oluyor, akne oluyor. Bunların hepsi aslında derinin üzerinde kızarıklıklar oluyor. Benekler ortaya çıkıyor. Derinin üzerinde böyle su topluyorlar falan filan. Uçukta mesela su topluyor. Hatta üzerine üflerler. Üf, evladım inşallah bismillah bismillah diye üflerler geçsin diye. Gerçekten geçiriyor ama doktorlar bile bazen uçuk hastalarını şeye gönderiyor, okutmaya gönderiyorlar. Sağlığımız için yapacakları listesine baktığımız zaman derimizdeki gözeneklerin açılması için sık sık banyo, ama abartmayalım ya, sık sık banyo yapmalıyız derken Tonguç'um günde 7 defa banyo yapmayın. Günde bir defa yeterli. Günde bir defa duş almak yeterli.
Ben eskiden araba yıkamacısına yıkanıyordum. Babam orada yıkatıyordu beni.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Derimizi ezilme, kesilme ve yanıklardan korumamız gerekiyor. Bol bol su içmemiz gerekiyor. Su acayip önemli bir şey. Hem yaşlanmayı geciktiriyor, hem sağlıklı bir cilde yol açıyor, hem sivilceleri yok ediyor, hem senin daha hızlı büyümeni sağlıyor. Bol su içmek çok önemli. Öğle vakti güneş altında fazla kalmamalıyız Tonguç Eren Bey. Bu da cildimizi kurutabilir diyoruz. O zaman her şeyi mükemmel bir şekilde öğrendik.
Hocam ödevimiz nedir?
Şimdi hemen sana ödevini vermek istiyorum Tonguç Eren Bey. Bunları hemen bir düzenler misin Tonguç Eren Bey? Hemen bakalım. 6. sınıfta senle beraber ilk başta taktikliden ödev vermek istiyorum sana. Taktikte duyu organlarının sağlığında sayfa 192'yi açmak istiyorum sana Tonguç Eren Bey'im. 192'de duyu organlarımızın bak burada pardon sistemlerin sağlığı. Buraya geçiyorsun Tonguç'um. Sayfa 196'da test 30'u yapmanı istiyorum. Test 30'u yaparsan muhteşem bir şekilde konuyu anlamış olursun Tonguç Eren Bey'im. Gerçi duyu organları pardon özür dilerim. Tonguç Eren Bey'im, test 29'u yapmanı istiyorum. Değiştirdim. Sayfa 194'teki test 29'u yapmanı istiyorum. Aynı zamanda Tonguç'um Zoru Bankası Tüm Dersler kitabımızdan da duyu organlarından test 29'u yapmanı istiyorum Tonguç Eren Bey'im. Ve aynı zamanda Tonguç Eren Bey'im Dinamo Soru Bankamızdan da duyu organların sağlığı konusunda sayfa 196'yı yapmanı istiyorum Tonguç'um. Test 79, test 78 ve test 77 yapmanı istiyorum seninle beraber. 3 tane test verdim Dinamo'dan. 0'dan 6'ya sayısaldan Tonguç'um. Kusurları ve sağlığına baktığımda sayfa 166 ve 167'yi yapmanı istiyorum. Bravo diyorum sana, muhteşemsin gerçekten.
Bunları nereden alabilirim hocam?
Bunların hepsini i butonundan alabilirsin. Hatta yanında da el temizleme jeli veriyoruz. Onu da söylemek istiyorum hediye olarak. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Soru çözümüne geçelim şimdi.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, konu anlatımımızın sonunda hemen soru çözümlerimize başlıyoruz. Duyu organlarımızın sağlığıyla alakalı soru çözümlerini birlikte yapacağız arkadaşlar. Kocaman bir ağız görüyorsunuz. Dişler, dil vesaire. Tabii biz burada dille ilgileniyoruz. Duyu organlarımızdan bir tanesi olan dille ilgileniyoruz. Bu arada şöyle bir açıklama da yapayım. Challenge çok sevdiğiniz bir şey. İsim yazmayla alakalı.
Herhangi bir soruya geldiğimde şu kutucuğu çizdiğimde arkadaşlar anlayacaksınız ki bu soru challenge sorusu. Bunun için söylemiyorum. Şu an önümüzdeki soru için söylemiyorum. Şu kutucuğu çizdiğimde artık challenge'ın olduğunu böyle anlayacaksınız. Dikkatli bir şekilde izlerseniz eğer doğru cevap veren ilk arkadaşımızın ismini bu kutucuğun içine yazacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun, bilgilendirmeyi yaptım. Şimdi soru çözümüne geçiyorum. Arkadaşlar dil değişik tatları algılamamızı sağlayan organımızdır. Şekilde dilin farklı bölgelerinde almaçların bulunduğu yerler numaralarla gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Ne yapıyorduk arkadaşlar? En önde dilde ne vardı? Daha çok yoğun olarak tatlının algılandığı bölüm vardı. Şu arka kısımdaysa acı hissediliyordu değil mi? Şu arka kısımda. O zaman numaralı bölümlerin her birinde tatları algılayan almaçlar var mı? Evet, farklı farklı, yani yoğun olarak tuzlu, ekşi, tatlı, acı bu bölümlerde algılanmış oluyor yoğun olarak. 1 numaralı bölümde en fazla tatlı, 2 numaralı bölümde ise en fazla tuzlu tat algılayan almaçlar bulunur. Doğru, tatlı, tuzlu, ekşi, acı şeklinde. Acı biber yiyen bir acı hissini en fazla 3 numaralı bölümde hisseder demiş. Hayır, 4 numaralı bölümde olacağını söylemiştik en arkada. Cevabımız buna göre 1 ve 2 A seçeneği diyoruz arkadaşlar. A cevabını veren birkaç tane isim okuyalım. Bakalım kimler A cevabını ver. Yağmur gibi geliyor. Şuraya bakın, bir sürü isim geliyor. Oyun Perest, Osman Eren Tabak, Sefa Kocataş, Çilekli Milkshake var. Evet, bizim düzenli takipçilerimizden bir tanesi. Çok güzel. Ömer Eymen Okur ve Halil İbrahim Satık A cevabını veren arkadaşlarımız. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Kulak hem işitme hem de dengeye yardımcı organımızdır. Dıştan içe doğru dış, orta, iç olmak üzere 3 bölümden oluşuyor. Kulağımızda arkadaşlar vücudumuzda bulunabilecek en küçük kemikler çekiç, örs ve üzengi kemikleri vardır. Kulak zarı bulunuyor bir de. Bir sesin işitilmesiyle ilgili aynı zamanda bakın dalız var, salyangoz var, bu yapılar bulunuyor. Sesin işitilmesiyle ilgili gerçekleşen olayların sıralaması aşağıdakilerden hangisindeki gibidir? Bakalım hemen. Önce cümleleri okumamız gerekiyor. Ses dalgalarının salyangoza iletilmesi, kulak zarının titreşmesiyle çekiç, örs, üzengi kemiklerinin titreşmesi, ses dalgalarının oval pencereden dalıza iletilmesi, oluşan uyartının sinirler vesaire. O zaman ilk olarak ne olacak arkadaşlar? Cümleleri okudum ben hızlıca. 2 numara ilk olacak. Önce kulak zarı titreşecek ve kulak zarından sonra gelen çekiç, örs, üzengi kemikleri de titreşmiş olacak. 2 numara. Hemen ardından arkadaşlar bakıyoruz. Ses dalgaları oval pencereye geçecek. Oval pencereden dalıza iletiliyor. 3 numara. Ardından bu yapıldı. Ses dalgalarının salyangoza iletilmesi gerek ve salyangozdan sonra da oluşan uyartı sinirler aracılığıyla beyne iletilecek ve beyinde işitme olayı algılanmış olacak diyoruz. 2, 3, 1, 4 şeklinde sıralama arkadaşlar. Evet, 2, 3, 1, 4 şeklinde B seçeneğinde verilmiş. B cevabını veren arkadaşlarımız kimlermiş? Bir hemen bakalım, birkaç tane isim okuyalım.
Göktürk YTB B cevabını vermiş. Selda Yerlikaya B cevabını vermiş. Annav Anne Bebek, böyle uzun bir ismi var, B cevabını vermiş. Tebrikler. Betül Aykın B cevabı. Selamı Turtaş B cevabını veren arkadaşlarımızdan bazıları. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle güzel bir kutucuk yapalım. Siz bu kutucuğun ne anlama geldiğini anladınız şimdi artık. Hatta şuraya gülücük de koyalım. Ali ve Ece K noktasında durup farklı mesafelerdeki panolarda yazan yazıları okumaya çalışmışlardır. Evet, Ali 30 santimetre uzaklıktaki yazıları net okurken Ali bakın şuradaki 30 santimetredekini görüyor ama 5 metredekini göremiyor. Ece ise 5 metre uzaklıktaki yazıyı net bir şekilde okurken 30 santimetredekini göremiyor. O zaman şunu düşünebilir miyim ben? Ali yakını görebiliyor. Çünkü bunu söylemiş bize. Ali 30 santimetre uzaklıktaki yazıları net görürken, hatta şuraya da yapalım. Ali'nin göz kusuru nedir arkadaşlar? Uzağı görememe değil mi? Uzakla alakalı sıkıntı yaşıyor Ali. Ece'ye baktığımızda ise Ece uzağı görebiliyor ama yakında sıkıntı yaşıyor. Yakını görmek açısından sıkıntı yaşıyor. O zaman buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Size ben bir tane videoda, soru çözüm videosuydu galiba yine. Bununla alakalı bilgi vermiştim. Bakın kum diye anlatmıştım arkadaşlar. Uzağı görememek miyop göz kusurudur. Miyop göz kusurudur. Ve arkadaşlar kalın kenarlı mercekle ben bunu düzeltebilirim. Kalın kenarlı mercekle ben bunu düzeltebilirim. Diğeri ne olacak o zaman? Hipermetrop. Yakını görememe ince kenarlı mercekle düzeltilebilir. Bunun tam tersi olarak düşünebilirsiniz. O zaman Ali ve Ece'de görüntü sarı lekede oluşmamaktadır. Evet, ikisinde de göz kusuru olduğu için sarı lekenin arkasına ya da önüne ışık düşüyor. Bu durumda sarı lekede oluşmuyor. Doğru. Ali hipermetrop. Ali bakın ne demiştik? Uzağı göremiyor değil mi? Yani uzağı görmekte sıkıntı yaşıyor. O zaman Ali'nin miyop olması gerekiyor. Şuraya yazalım. Miyop. Ama hipermetrop demiş. Yanlış. Ece ne olacak arkadaşlar? Ece de yakını net göremediği için hipermetrop olmuş olacak. Ece miyop demiş, tam ters. Ali ince, Ece kalın kenarlı mercek bulunan gözlük kullanarak görüntünün net olması sağlanıyor. Evet, Ali miyop göz kusuruna sahip olduğu için kalın kenarlı mercek kullanılması gerekiyordu. Ama Ali ince kenarlı mercek kullanmalı demiş. Yanlış. Bu da gitti ve görüldüğü üzere cevabımız arkadaşlar A seçeneği olmuş oldu diyoruz. Hemen bir kontrolümüzü yapalım. Ali uzağa göremiyor. Miyop göz kusuru, kalın kenarlı mercek. Ali ince demiş burada. Yanlış oluyor. A cevabını veren ilk arkadaşlarımızdan bir tanesinin ismini bu kutucuğa yazalım. Bakalım kim demiş? Tülin Çelik. Çok güzel. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Tam böyle challenge'lık bir soruydu. Gayet güzel de bir cevap vermiş arkadaşımız. Tebrik ediyoruz. Ve diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. A cevabını veren diğer arkadaşlarımızı da bu arada tebrik ediyoruz. Evet, deri gösterilmiş, burun ve kulak gösterilmiş. Duyu organlarımızın sağlığını korumak için yapılması gerekenler burada veriliyor. Verilen önlemlerden hangisi farklı bir duyu organımızla ilgilidir?
Şimdi kokusunu bilmediğimiz yabancı maddeler koklanmamalıdır. Bu burunla alakalı. Güneşe çıkmadan önce koruyucu kremler kullanılmalı. Bu deri sağlığımız açısından, cilt sağlığı açısından önemli. Hava almayan dar elbiseler giyilmemelidir. Hava almayan dar elbise bu bizim haliyle vücudumuzu sıkacağı için aynı zamanda derimiz de hava alamayacak burada. Terleme durumlarında geciktirmeden duş alımı, bu da deriyle alakalı. O zaman buna göre verilen önlemlerden hangisi farklı bir duyu organımızla ilgilidir demiş. Bir numara değil mi? Bir numaralı olan bakın burunla alakalı. Diğer 2, 3, 4 deriyle alakalı olduğu için A seçeneği cevabımız olmuş olacak. A cevabını veren arkadaşlarımız kimlermiş? Bir iki tane isim okuyup Levent Aktan A cevabını vermiş. Adem Berk Özdemir, Azime Nur Kılçık ve başka bakıyorum hemen yukarı doğru çıkarsam Hacer Şanal A cevabını veren arkadaşlarımızdan bazıları. Evet arkadaşlar, burada bir tane yine şöyle kutucuk çizeyim. Challenge sorusu gibi olsun. Evet. Aşağıdaki verilen örneklerden, önerilerden hangisi farklı bir duyu organının sağlığını korumak içindir? Bakacağız şimdi, hemen cevaplar gelmeye başlayacak tabii ki. Işığa doğrudan bakmamalıyız. Neyle alakalı? Gözle alakalı. Evet, çok güzel. Bilgisayar karşısında süre, zaman, yani uzun süre zaman vakit geçirmemeliyiz. Evet, uzun süre vakit geçirmemeliyiz. Çünkü göz sağlığı açısından son derece önemli. Sık sık banyo yapmalıyız. Bu deri sağlığımız açısından, yani cildimiz kirleniyor. Bu kirlerin atılması için yıkanmamız gerekiyor. Başkalarına ait havluları kullanmamalıyız. Bu hem göz sağlığı açısından da, çünkü gözlerimizi vesaire yüzümüzü silerken gözlerimizi de sildiğimiz için yine hem gözü hem deriyi, hatta burnu bile ilgilendirmiş oluyor. Yani o havludaki belki mikroplar olabilir. Burnumuzda çektiğimizde yine sıkıntı olabilir. O zaman bakın ne olmuş olacak? Farklı bir duyu organı sağlığı demiş. C seçeneği cevabımız olacak. Deri ile alakalı. Ve bakıyoruz kimler ilk C cevabını veren arkadaşlardan bir tanesi. En üstlerden çıkalım çıkalım bakalım kimler veriyor. Evet. Birsen Çulha. Birsen Çulha. Birsen Çulha. Bir tane daha vardı. Yine orada görmüştüm. Sude Güneş. Evet. Sude Güneş. Bu arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Arkadaşlar kendilerine de selam gönderdik ve ödüllü soruyla sizleri baş başa bıraktık. Sorularımızın sonuna geldik. Çok hızlı geçti zaman. Hoşçakalın arkadaşlar.